Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldin. Bugün Lipton Tek Dem tanıtıyoruz. Şöyle.
Çay mı?
Aha. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şimdi iki tane var. Bir şimdi deneyeceğiz. Sıcak su alıyoruz yanımıza ve açıyoruz.
Neden oluşuyor? İki parçadan mı oluşuyor?
Aha.
O neymiş?
Bilmiyorum arkadaşlar. Galiba
Aç şimdi, aç bakalım.
çay.
Evet, çayı dök.
Çayı içine dök.
Evet, ilk şeyimizi döktük. İkinci parçayı da açalım.
Şimdi bunu.
Çayımızı döktük.
Neyse.
Aç oradan, böl.
Çok sert şey yapmışlar.
Çayı dökeceksin. Çekerken çaya değecek. Elini o tarafta çekme.
Neyse arkadaşlar. Ay, açamadım arkadaşlar. Zor açılıyor. Ay.
Açtın mı?
Açıldı. Arkadaşlar galiba bu da çay. Evet arkadaşlar.
Biri dem, biri de çay.
Evet. Birden bir de çay. Oo arkadaşlar temizleyeceğim. Şimdi
Karıştıralım. Bakalım çayı nasıl olacak?
çok demli oldu. Simsiyah oldu. Siyah bir çay görüyorsunuz hayatımda galiba. İlk defa siyah çay gördüm ben. Bu kadar demli çay mı olur?
Bakalım, demini alıyorum ben. Evet, yavaş yavaş kızardı.
Evet, kırmızı ya.
Evet.
Burada da şeyimiz. Evet, kum. Kızardı.
Demini alıyor çayımızın.
Birazcık bekleyelim. Arkasında yapılışı yazıyor arkadaşlar. Galiba bakalım. Aa, arkadaşlar arkada küçük bir yapılışı oluyormuş. Arkadaşlar bir şey
Evet, çayımız 2 dakikada demlendi.
oldu.
Ama şeker yok. Keşke şekeri de olsaydı. Şekerli sevenler için.
Şekeri.
Karıştırma. Karıştırdın, dem aşağı indi.
Şimdi yeniden kızarıyor. Şimdi içeceğiz. Sıcak olduğu için. Şimdi deneme vakti.
Yani ne diyeyim? Normal çaylar gibi yani. Çaylarla farkı yok.
Evde yaptığı çaylar gibi mi?
Evet, aynı. Markette evet, dem almış.
Demini almış mı?
Çok demliyor.
Hmm.
<laughs> Ben o kadar demli içmiyorum.
Nasıl, beğendin mi? Normal çaydan ne fark var?
Çok fark yok. Bir tek daha da kızardı.
Demi daha güzel. Yeni çıktı diye demini güzel, tam damağında yoluyor. Ama tek bir eksiği var.
Şekeri yok. O olsa çok güzel olurdu ben. 10 üzerinden 9. Çünkü şeker çıkmadığı için kırıyorum. Ya da bu sefer 8 olsun. Niye ben 9 veriyorum diğer videonun? 8 olsun da.
Yani Nescafe gibi mi? Üç bir arada Nescafe'ye benzemiş mi?
Nescafe çaya benziyor.
Böyle Nescafe'de şeker var. Bunda da olsa olur muydu?
Belki. Ya da olmaz. Siz ne derdiniz? Yorumlara yazın. Bence daha da daha da kızarıyor bu. Bir de 1 TL. Arkadaşlar gördüğünüz gibi daha da daha da kızarıyor. Çok demli ya. Bir de arkadaşlar çok sıcak. İçemiyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviyorum.